Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızda beni, e, beni gizlice takip ediyor mu, resimlerimi görünce ne hissediyor ona bakacağız. Şimdi öncelikle deste enerjilerimizi temizledik. Beni gizlice takip ediyor mu? Resimlerimi görünce ne hissediyor? Bakalım bakalım ne hissediyormuş. Arkadaşlar bu video kolektife niyetle zamansız zaman için, e, zamansız zamana niyetle e, açılımdır. Video ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman aklınızdaki, kalbinizdeki sorulara cevap vermesini niyet ediyorum arkadaşlar. E, ben niyetimi almıştım. Sizler de benimle lütfen niyetinizi alın, e, aklınızdaki kişiyle ilgili. Beni gizliden takip ediyor mu? Resimlerimi görünce ne hissediyor? Neler oluyor? Bakalım onun iç e, aleminde. Onlara bakacağız. Deste seçmeli yapmayacağım arkadaşlar bugün. Ee, istek gelirse yine deste seçmeliden devam ederiz. Bu açılım için tek desteğiyle çalışacağım. Beni gizlice takip ediyor mu? Resimlerimi görünce ne hissediyor? Ona bakacağız arkadaşlar. Sorumuz buydu. Şimdi bakalım açılıma başlayalım. Aa. Arkadaşlar Kılıç Prensi aynı zamanda stalk enerjisidir. Ee, gizlice sizi evet takip ediyormuş. Ee, bundan emin olabilirsiniz. Depresyonlara giriyormuş. Depresyonlara.
Ben de merak ediyorum hızlıca. Kendine çok kızıyor, onu söyleyeyim arkadaşlar. En sondan başladım yine. Şöyle ki e, ne dedik? Beni gizlice takip ediyor mu? Ve resimlerimi takip ediyorsa, yani sosyal medyadan veya herhangi bir yerden sizi takip edip resimlerinize bakıyorsa, e, tabii bunu siz bilmiyorsunuz da şu anda öğreniyoruz. Gizlice takip ediyormuş. E, araştıran, soruşturan habercidir arkadaşlar. Kılıç Prensi haber verir, haber iletir e, ve stalk enerjisidir. Gizlice sizi takip ediyor. Peki e, resimlerinizi gördüğü zaman e, neler hissediyormuş? Diyor ki aslında cesarete geliyor arkadaşlar. Resimlerinizi gördüğü zaman e, her şeye sırtını dönüp size size e, gelmek istiyor. Sizinle yeni bir dünya kurmak istiyor değnek ikilisiyle. E, yalnız burada temkinli davranıyor, düşünüyor. Yani elinde dünyası var, her şeye hazır gibi gözükse de e, kartlar ona e, diyor ki enerjiler dikkatli olmalısın diyor. Arkadaşlar resimlerinizi gördüğü zaman karamsar, e, bu aynı zamanda depresyon kartıdır da. E, Kupa beşlisi. Kupa beşlisinde e, umutsuz arkadaşlar. Yani e, çok üzgün düş, çok üzgün hissediyor. Ne hissediyor dedik. Resimlerinizi görünce çok üzgün hissediyor ve e, çaresiz, üzgün, umutsuz, e, ne yapacağını bilemez halde ve kendini kapat, e, kapatıyor. Çok kötü oluyormuş arkadaşlar. İyi oluyormuş, acımadık tabii. Duygularıyla, e, <clears throat> mantığıyla duygular arasında gidip geliyor. Dengeyi sağlamaya çalışıyor. Aslında dengesizliğin e, kendisinde olduğunu anlıyor arkadaşlar. E, resimlerinizi gördüğü zaman e, sizi dengeli, güzel, e, e, duygusal, ancak e, kendisinin dengesizliğini hatırlıyor arkadaşlar. Bir de burada e, sanırım çok e, büyük bir ilişkiymiş bu. E, yani kopamamış arkadaşlar. Kupa altılısı özlemleri e, ifade eder. Burada e, Taşınmış olabilir, yer değişikliği olmuş olabilir ayrılığınızın sebebi. Uzaklaşmış olabilirsiniz ama bu e, ilişki e, sekiz yıllık, on yıllık, belki yirmi yıllık çocukluk aşkı bilemiyorum ama e, yani uzun süreli bir ilişki. Yani şöyle birkaç aylık değil de e, en az bir yıllık bir ilişki arkadaşlar. İlişkiymiş ve e, sizi şu anda gizliden e, takip ediyor sosyal medyadan. E, çünkü ilk e, kart öyle çıktı. E, Kılıç Prensi ile sosyal medyadan stalk enerjisi sizi takip ediyor ve e, çok özlüyor arkadaşlar. Yani hücrelerine kadar özlediğini hissediyor. Peki enerjileri nedir? E, resimlerinizi gördüğü zaman arkadaşlar konuşmak istiyor sizinle. Yani e, size söylemek isteyip de söylemediği şeyler kalmış içinde. E, belki bir son bir görüşme, konuşma olmadan e, belki sadece yarım kaldı belki bir şeyler. Onları e, içinde yarım kaldı. Söylemek isteyip de veya iyiyken, aranız iyiyken söylemek isteyip de söylemediği, içine attığı şeyleri resimlerinize baktıkça hani söylemeliydim diyor, içimde kaldı diyor yani. Konuşmam gerekiyor diyor. Ve konuşma isteği var. Ee, Beşinci çakra baş melek e, Gabriel'le konuşma isteği var arkadaşlar ama e, o benim gerçek aşkımdı diyor. Kalbi kırık. Kalbini kırdım, kalbini çok kırdım diyor. E, paranın derdin, e, işine, işin derdine düştüm diyor. Para yüzünden belki, maddi, maddi e, sorunlar yüzünden belki de bu kopuş gerçekleşti. Ancak e, hatanın kendisinde olduğu anlıyor ve şu anda e, resimlerinize baktıkça sizin o güzel günlerinizi, tatlı, e, aranızın iyi olduğu günleri hatırlayıp arkadaşlar e, kendini boşlukta hissediyor. Çok enteresan, kartlar o kadar güzel anlatıyor ki resimlerinize baktığı zaman sizi tanrıça gibi görüyor arkadaşlar. Yani e, sevgi, yani siz sanırım sizden onda e, sizi kendisinden daha güzel, e, belki de kendisini size layık görmüyordu. Ondan sorunlar çıkıyordu. E, Tanrıçam da o benim diyor. O benim e, güzel, kibar, e, konuştuğu, dinlenen, e, saçlarınız, gözleriniz, e, bedeniniz, yani her şeyinize hayranmış arkadaşlar. Ve e, sizi takip etmekten, e, izlemekten yorgun düşmüş. E, aslında e, böyle takip ettikçe, sizi gördükçe de arkadaşlar, içinde bir e, size tekrar e, bir şeyleri başlatma isteği uyanıyor e, resimlerinize baktıkça. Yeniden başlama potansiyelimiz var diyor aslında. E, Burada e, sanırım kıskandıracak şeyler paylaşmıyorsunuz. Yani kıskançlık enerjisi çıkmadı. Ancak e, resimlerinize baktıkça bu uzun anılarınızı hatırlıyor. Çok geçmişteki anılarınızı hatırlıyor. E, yeniden başlamak enerjilerine giriyor. Yani sizin çok güzel olduğunuzu e, düşünüyor. Arkadaşlar boşlukta hissediyor. Kendisini yetim, boşlukta, yani başıboş kalmış, oradan oraya savruluyor hissediyor. Yani sizsizlik onu mahvetmiş arkadaşlar. Depresyonlara sokmuş. O benim gerçek aşkımdı diyor. Size baktıkça aşkı görüyor arkadaşlar. Ee, geçmiş olsun diyelim. Yani e, sanırım kopana kadar farkında değildi ama artık e, sizi uzaktan resimlerinize bakarak gizlice takip ederek sanırım aklı başına gelmiş ve e, ciddi ve sevgisiz kalmış. Sizsizlik ona sevilme ihtiyacı içinde. E, yani bu ayrılık ona arkadaşlar, bu sizi gizlice takip ettikçe, resimlerinize baktıkça e, güzeldi, kırılgandı. Ben onun kıymetini bilemedim, dengesizce davrandım ve onu kendimden uzaklaştırdım ve şu anda anılarla e, yaşamaya mahkum oldum diyor. Ancak e, enerjiler der ki yani bu tanrıçasına tekrardan e, bir adım atma potansiyeli var diyor. E, kendine çok kızıyor arkadaşlar. Kendi kendine kaldıkça, bu resimlere baktıkça öfke patlamaları yaşıyor. Yani size değil kendisine kızıyor arkadaşlar. E, hatta bu ayrılık onu çok yormuş. Uzun bir ilişkiymiş. E, tabii kıymetini bilemediği için de sizi böyle uzaktan uzağa takip ediyor. Biraz herhalde e, yüzü de yok arkadaşlar. Herhalde e, konuşmak istiyor ama kalbinizin çok kırık olduğunu bildiği için yüzü tutmuyor. Öyle denir ya hani, cesareti yok. O benim gerçek aşkımdı diyor. Sizsizlik onu e, yorgun hissettiriyor, öfkeli hissettiriyor. Kendisini yorgun, bitkin, hayattan uzaklaşmış. Bakın bu ilk başta çıkan e, kupa beşlisini destekleyen o kadar çok kart çıktı ki. Yorgun hissediyor. Sevilme ihtiyacı. Şöyle göstereyim ben de size. İnşallah görülüyordur. E, ve boşlukta hissediyor. Bakın. Ve kendine çok kızıyor arkadaşlar. Kendine çok kızıyor. Çok öfkeleniyor. Ee, peki soralım, biraz daha soralım. Resminize baktıkça neler hissediyormuş? Tekrardan. Resminize baktıkça neler hissediyormuş? Sizi gizlice takip ettiği netleşti. Kesin arkadaşlar. Neler hissediyor? Çok ağır, karamsar, hayattan zevk almıyor yaz olmasına rağmen. Yani çok büyük boşlukta ve o benim gerçek aşkımdı, kıymetini bilemedim diye kendi kendine kızıp öfke patlamaları yaşıyor arkadaşlarım. Bu güzel haber. Bakalım, soralım.
Ee, bu onunla ilgili e, kendisini kötü hissediyor. Özlemler içinde düşünüyor. E, depresyonlarda buluyor. Peki sizinle ilgili ne hissediyor arkadaşlar? Yani hani resminizi gördüğü zaman soralım bakalım. Ne düşünüyor, ne hissediyor, kalbinden ne diyor? Evet. Çok güzel. Resimlerinize baktıkça arkadaşlar şöyle, o benim kraliçemdir diyor. Sizi, sizin duygusallığınızı, naifliğinizi hatırlıyor arkadaşlar. Ee, çalışkanlığınızı hatırlıyor ve e, diyor ki çok hızlı gelişti her şey diyor. Yani ayrılığa aslında inanamamış. Yani e, hiç böyle uzaktan sizi seyredeceğini düşünememiş. Ee, karar almak istiyor. Dengeye gelip karar almak istiyor bu e, resimlere baktıkça bir netleşmek istiyor. E, aslında hani böyle gizli kapaklı sizi takip etmek değil de e, artık ortaya çıkmak istiyor, netleşmek istiyor ama diyor ki sorumluluklarım da var diyor. Yani e, o kadar çok sorumluluk altında eziliyor ki bu e, arkadaş. E, ben diyor bu sorumluluklarla e, nasıl yapacağım diyor yani. Size adım atmak istiyor arkadaşlar. Gördükçe güzelliğinizi, anılarınızı hatırladıkça. Peki başka neler düşünüyorsun? Başka desteği mi sorsak acaba? Şöyle buradan devam edelim. Başka neler düşünüyorsun? Evet. O benim bu dünyadaki dört dörtlük tamamlanacağım kişi. Arkadaşlar resimlerinize baktıkça e, vicdan azabı çekiyor. Vicdan azabı çekiyor ve e, bu ayrılıktan dolayı vicdan azabı çekiyor. Kendisini suçlu hissediyor arkadaşlar. Bakın bizim bilmediğimizi zannediyor ama biz öğrendik. Gizli gizli takip ediyor. <laughs> Kılıç beşlisi çıktı. Duygularını bastı. Sizin duygularınızı e, artık e, siz şimdi ilk başta Kupa Kraliçesiyle e, duygusallığınızı e, çok net belli ediyormuşsunuz arkadaşlar. Hani işte sevdiğinizi, ilginizi, hassasiyetinizi ona belli ediyormuşsunuz. Baktıkça sizin değiştiğinizi, artık e, o eski duygusal <laughs> tanrıçası olmadığınızı düşünüyor. Daha güçlendiğinizi düşünüyormuş, hissediyormuş. Ona karşı, duygularınıza karşı daha çok güçlendiğinizi hissediyormuş ve bu konuda çok tedirgin oluyormuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, tedirgin oluyormuş. E, Yani sizin artık eskisi gibi, belki de önceden böyle her ayrılıkta siz yaklaşıyordunuz. Duygusallığınızı belli ediyordunuz. Bu sizi takip ederken gördüğü resimlerde o duygusal kişinin artık olmadığını görüyor ve yani tedirginlikler, pişmanlıklar, vicdan azabı, savrulmuşluk hissi, yani aklınıza gelecek her türlü duygusal e, bitiş e, ve dram hissediliyormuş arkadaşlar. Hmm, peki bir de başka bir destede biraz daha soralım. Şöyle resimlerine baktıkça ne hissediyorsun dedik. Evet. Biraz daha hala şansının var olduğunu düşünüyor olabilir. Tekrar devam edeyim. Ee, sizin şanslı olduğunuzu düşünüyor. Evet. Size yaptığı adaletsizliği hatırlıyor arkadaşlar ve kupasıyla e, arkadaşlar bu resimlere baktıkça bakın kupa prensi, kupası, kupa prensi e, size olan duyguları daha da yoğunlaşıyor. Demek ki önceden e, duygularının farkında değildi. E, Değnek yedilisi haberler de gelecek. Sizin için mücadele edecek arkadaşlar. Resimlerinize baktıkça şöyle özetlersek. Bizi gizliden stalkluyor mu, gizliden takip ediyor mu ve bu ediyorsa da resimlerime baktıkça ne hissediyor dedik. Önce kendisiyle ilgili haberler aldık. Dedi ki ben arkamı dönmek, her şeye arkamı dönüp sana gelmek istiyorum. Seninle bir dünya kurmak istiyorum dedi. Ancak umut, umutsuz ve karamsar, çünkü dengesiz davrandığını düşünüyor ve bunu nasıl toparlayacağını bilemiyor. Belki bu ilişki belki çocukluk aşkı olabilir, belki işte sekiz on yıllık bir ilişki olabilir. Çok anınız var arkadaşlar. Sizin resminize baktıkça anılarınızı hatırlıyor, birlikte gezdiğiniz, dolaştığınız yerleri hatırlıyor. Size baktıkça çok üzülüyor arkadaşlar ve peki sizinle ilgili ne hissediyor dediğimizde diyor ki o çok duygusaldı eskiden, bana bu kadar dayanamazdı. Benim için çaba gösterirdi. Ancak çok netleşmiş, duygularını yenmiş diyor. Ee, onu da bu hale ben getirdim diyor aslında. Bu konuda da çok bu ilişkiyi mahvettiğinin farkında ve vicdan azabı çekiyor arkadaşlar. Bu konuda çok tedirgin. Sizin onu unuttuğunuz, unutmaya başladığınızı düşünüyor, düşünüyor gibi. Tedirgin yani. Bu konuda tedirgin. Ee, bir şans daha verebiliriz bu ilişkiye dedi kader çarkıyla. Ee, Kader çarkı şanslı bir dönemi anlatır hem de bir yıllık bir döngüyü de anlatabilir arkadaşlar. E, ayrılalı ne kadar olursa olsun yani enerjiler değişmiyor arkadaşlar. O nedenle bir yıldır ayrı da olsanız veya önümüzdeki bir yıl içinde de toparlanabilirsiniz. Şanslı bir döneme girmiş bu ayrılık. Bu kişi sizin resimlerinize baka baka duyguları yoğunlaşmış arkadaşlar. Size yaptığı haksızlığı anlamış ve bununla ilgili diyor ki o benim tanrıçamdı, prensesimdi, ee, çok güzel seviyordu, gerçek aşkımdı diyor arkadaşlar. Şuradan göstereyim, uzakta kaldı. Bu benim gerçek aşkımdı. Ee, ve ben onsuz e, hayat bana ağır geliyor o yanımda olmadıkça. Yani sizin resimlerinize baktıkça demek ki enerjinizle çok beslemişsiniz arkadaşlar. E, hayat ona ağır gelmeye başlamış ve bu sizi gördükçe, resimlerinizi gördükçe onun aslında ne kadar yükünü aldığınızı, enerjinizle ne kadar beslediğinin farkına varıyor ve kupasıyla diyor ki bana bir şans daha ver lütfen diyor. Bunu kafasında e, zaten sistem de destekliyor bunun bu isteğini. Bir adımla gelecek, e, romantik bir adımla gelmek istiyor. E, ancak e, değnek yedilisi arkadaşlar e, biraz şeydir. E, sıkıntılı bir e, gayret gösterecek ama e, biraz da korkuyor. E, son defa soralım bakalım. E, baktıkça, resimlerinize baktıkça, gizliden gizliden sizi takip ettikçe ne kadar özlediğini, ne kadar sevdiğini, bu ilişkiyi nasıl mahvettiğini anlıyormuş. Peki neden o zaman e, adım atmıyorsun? Adım atmayı düşünüyor kupasıyla. Kupa prensiyle teklifte bulunmak istiyor. Yaptığı e, haksızlığı biliyor. Neden e, peki? Şöyle soralım bakalım. O kadar hayatının siz yani çok sıradan geçtiğini, sizsiz hayatının çok sıradan geçtiğini, e, heyecanını kaybettiğini, hayallerini, umutlarını kaybettiğini söyledi arkadaşlar. E, peki neden dedik o kadar madem resimlere baktıkça bu şekilde üzülüyorsun, özlüyorsun, her şeyin farkına varıyorsun da niye adım atmıyorsun dedik. Arkadaşlar şu anda sizden uzak duruyorsa bile görüldüğü üzere zaten takip ettiğini gördük. Yani uzak durmasının sebebi unuttuğundan değil. Aslında e, hayatının ne kadar sizsiz, siz olmadığınız zaman sıradan, heyecansız, monoton geçtiğinin farkında ve e, kendisinin baskı altında olduğunu e, bilinçaltı kartlarına baktığımız zaman peki dedik hani neden e, yaklaşmıyorsun? E, politika yapıyormuş arkadaşlar. Ben yani sizi çok özlemesine rağmen bunu belli etmiyor. Çünkü e, size adaletsizlik yapmış ve bu adaletsizliği e, nasıl bertaraf ederim, nasıl e, unuttururum şeklinde düşünceleri var. Peki unutturacak mı diyelim ve her zamanki gibi büyülü kehanet kartlarımıza soralım. Resimlerinize baktığı zaman sizi çok güzel olduğunuzu, anılarınızı düşünüyor. Kendisine suçlama enerjisi, boşluk, savrul, savrulma enerjisi çıktı arkadaşlar. Yani kötü bir durumda. Peki yakın gelecekte büyülü kehanet kartları ne der? Ee, evet. Rüyalarında zaten e, resimlerinize baktıkça da rüyalarında görüyormuş arkadaşlar. Şifalanma isteği var. Ee, arkadaşlar çok güzel çıktı büyülü kehanet kartları. Neyse onu almayayım hadi, gelmedi. Israr etmeyelim. Evet. Arkadaşlar resimlerinize baktıkça diyor ki ben rüyalarımda zaten şöyle söyleyeyim. Yeni ayda kehanet kartları adım atacağı vaadinde bulundu. Kavuşma vaadinde bulundu arkadaşlar. Ee, rüyalarında sizi görüyor. Resimlerinize baktıkça büyük ihtimalle gece e, <laughs> stalkluyor. Demek ki rüyasına giriyormuşsunuz ve şifalanmak istiyor. Artık o bu duygu sizi uzaktan bakmak, bu eskileri hatırlamak, anıları hatırlamak, güzel anıları hatırlamak hmm, onu artık e, hareketlendirecek arkadaşlar. Hareketlendirecek ve e, size doğru gelecek. Bu aşkı beslemeye karar vermiş arkadaşlar. Resimlerinizden çok etkileniyor. Güzelliğinizi hatırladıkça, gördükçe, e, sizin güçlü duruşunuzu gördükçe o eski duygusal e, ne dese e, boynunu büken kişinin artık duygularına hakim gibi, aslan gibi güçlendiğini gördükçe e, daha fazla bu işi uzatmayacak ve harekete geçecek dedi kartlar. Arkadaşlarım güzel çıktı. Ben de mutlu oldum. Karşı taraf bayağı kötüymüş. Sizin resimlerinizi gördükçe, bizim resimlerimizi gördükçe e, psikolojisi bayağı bozuluyormuş. Ve e, yaklaşmak için de harekete geçecekmiş arkadaşlar. Aldık, kabul ettik diyelim. Şifa ve sevgiyle. Hoşça kalın.